Yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün B M W'ye geldik. B M W'leri çekeceğiz. Şurada güzel bir üç serisi var. Hemen bundan başlayacağız. Şimdiden iyi izlemeler. Dostlar ilk başa böyle bir B M W koymuşlar. Ya bu en sevdiğim kasa üç serisinde. Jantları falan hoş. Allah nasip ederse okulum biter bitmez İlk üç aylık maaşımla bu arabayı almak istiyorum. Yani kredi çek, onu yap, bunu yap ama yine bu arabayı almak istiyorum. Fiyat yazmamışlar. Bu arabanın hayranıyım. Bunu bizim memlekete götüreceğim, çekeceğim kapının önüne var ya. on numara olur. Jantlar falan zaten efsane yakışmış. Arabanın üstünde fiyat yok. Ne yazık ki. En kötü alamasam bile böyle bir araba kiralarım. Burada yine bir bir serisi var. Yani bir serisinin rengi güzel, Nardo gri. bir on sekiz i Sportline. iki yüz elli euroymuş aylık taksidi. Bu arabanın fiyatı yirmi dört bin sekiz yüz elli euro. Fiyatlara buradan bakabilirsiniz. yüz otuz altı beygir. Bunu da size içini göstereyim. Manuel vites. Biraz gıytırık duruyor ama idare eder. Şurada bir tane daha var. Bu da aynı paket. Aynısından. Şurada i üç S'ler var. Bunlar elektrikli. Elektrikli araba bizi bozar. O yüzden direkt şurada beş otuz beş yirmiymiş. beş yirmi dizel var. Jantları kötü ama araba gerçekten güzel bir araba. Bu araba da güzel Türkiye'ye gider. on numara beş yıldız. İçi de bu şekilde. M Sport değil. Direksiyonda ürün. Ama koltuklar güzel. Bunun fiyatını size göstereyim hemen. Bu araba kırk beş bin euro. yüz doksan beygir iki sıfır dizel. Aylık ödemesi de beş yüz euroymuş. Tabi arabaları kiralayabilirsiniz. Kiralık fiyatlar hakkında hiçbir bilgim yok. Burada böyle aynı arabalar falan devam ediyor. Burada X bir var. Böyle bir araba. Bu otuz bin euro. Bu arabada hiç bakmaya gerek yok zaten. Burada yine bir üç serisi var. üç yirmi dizel. Tabi kapıdaki ayrıydı ya. Kapıdaki güzel. Bu biraz kıytırık duruyor. yüz doksan beygir. üç yirmi dizel. yirmi sekiz bin euro. Aylık ödemesi de üç yüz yirmi euro diyelim düz hesap. Bu da içi bu şekilde. B M W'leri seviyorum ya. Güzel arabaları var. Bu kasalar güzel. Bunun makyajlı kasası. Vites falan kalktı. O pek hoşuma gitmiyor. İçeride zaten M üç, M dört onlar var. İzin alabilirsek onları çekeceğiz. Size de bir i üç göstereyim. yirmi dört bin euro bir araba, buna iş yapmışlar.
Ve leasing ve Finanzierung, yani kredili ödeme ve kiralama yapabilirsiniz diyor. Şurada güzel bir tane bir serisi var. Bu elektriklere hiç bakmaya gerek yok ya. Gitmez yani, bu araba bize gitmez. Burada boş paket bir tane bir on sekiz i var. nine. iki yüz euro aylık ödemesi. Fiyatı da yirmi bin euro. yüz otuz altı beygir. Bunun arkasını göstereyim. Dandik jantları var tabii. Burada. Ha, bu yeni model. üç yirmi dizel. Ha, bu güzel araba. Jantlar pek yakışmamış ama araba güzel. üç yirmi dizel. Şekil bir araba ya. Her türlü güzel bir araba. M Sport. Dediğim gibi bakın burada vitesi yok. Bunların vitesi yok. İçeride de var zaten. Bunların kapısını açıp bakacağım. Tabii içeride M üç vardı geçen gün geldiğimde. Videodan önce bir uğramıştım. Aynı arabadan, yani siyah rengin M üçü vardı. O da vitessiz. Ona da bakarız. Bu iyileri geçelim. Şurada bir tane beş serisi var. Güzel duruyor. Bu da beş yirmi dizel. Bu arabanın aylık ödemesi dört yüz euro. Fiyatı kırk iki bin euro. Gördüğünüz üzere. Tabi bu arabayı da kiralayabilirsiniz. İçini göstereyim. Bu şekilde. Bunun da arabaların arkası hoş. Yani bu beş serilerin arkası çok hoşuma gidiyor. Boş paket olsa bile gene güzel. Burada X iki var. on sekiz i yazmışlar. Burada B M W logosu burada. Bu da güzel bir araba bence. Fiyatları makul. Normal bir üç serisine nazaran ya da X üçe nazaran otuz dört bin euro. Ama fiyat yazmamışlar. yüz kırk beygir. Anında bu şekil. Burada bir tane X beş var. Elektrik destekli hibrit. Ve altı yüz euro aylık ödemesi var. Fiyatı da elli sekiz bin euro diyelim düz. Düz hesap böyle. İşte bu şekilde. Şöyle devam edelim. Güzel gözümüze çarpan sondaki jipler güzel. Onlar sıfır. X dört var. Ona bakarız. Buna hiç fiyat yazmamışlar. Yeni gelmiş. Bu da güzel. Ama bu plakalı. Burada X altı var. Bayağı bir büyüktür yani, devasa. X beş var yanında da. X beş bence daha güzel duruyor ama bakacağız ikisine de. Bu farlar falan da bayağı şekil. B M W L E D yazmışlar. Jant kocaman, lastik küçücük.
Fiyatı yüz yirmi iki bin euro. İşte bu şekil vitessiz. Combat ekranı var. Hız göstergesi normal ekran sabit. Bunun arkası böyle. Bu şekilde geliyor. X beşinki gibi normal inmiyor. Biraz daha sport kupe tarzında. üç litre dizelmiş bu arabada. Güzel ya bu. Tavanı falan da size şöyle göstereyim. Bu araba güzel. Bu Türkiye'ye gider. Ama şu daha şekil. Rengi falan daha çok hoşuma gitti. Egzozlar da bu şekil. X beş. Harbi güzel araba yapmışlar. Ama bunlara biraz güç yetmez. Dost acı söyler. Dost acı söyler ama bunlara para yetmez dostlar. Burada iki üç kişi çalışıp bu arabadan anca alınır. Ya da bir yıl çalışırsın, onun parasını bu arabaya yatırsın, kiralarsın yani. O da aylık bin bin beş yüz euro tutar. Öyle gelirsin. Zira şurada da var. Şu da güzel duruyor. Bunun rengini daha çok beğendim ben. Araba bayağı sinirli duruyor ve yüksek, yerden yüksek. Mavi işaret var. İçi de bu şekilde. Bunun vitesi daha farklı. Sanırım opsiyon bir vitesi var. O da şekil duruyor dediğim gibi. Kapı kilitli. Olsa bakardık. Bunun da arkası bu şekilde. X beş elli E. Bu da hibrit. Büyük ihtimal. Şurada bir tane X üç var. Arkasında da bir tane sanırım X bir olması lazım. Onun da X iki var. Onlara bakmaya hiç gerek yok. Ama şu arabanın rengi cidden güzel. Koltukları vesaire de hoşuma gitti. Vites buradan daha güzel gözüküyor. Burada bir harika araba var. B dört Alpina. Yani bu araba bayağı bir değişik duruyor yani makine. yüz on sekiz bin euroymuş fiyatı. Bunun kapısı açık. İlginç. Tüm arabalara baktım, kapısı kapalıydı. Bununkini açık bırakmışlar. Ve yüz bin euroluk araba yani. yüz bin eurodan da farklı yani. yüz bin euronun üstüne on sekiz tane benim arabadan alırsınız. Her şey kapalı. Gördüğünüz üzere. Bu tabi vitesli model. Bir tane bayanla konuştum izin alması için de o adam da burada yokmuş. Arabaların anahtarları hep kapalı. İş çıkış saatine doğru geldiğim için. Bu araba güzel ya. Şu koltuklar falan. Şekil cam tavan da güzel. Normalde B M W'lerde küçük oluyor. Bu arabayı beğendim. Yani direksiyon ısıtması. Şuralarında da vites atmak için tuşlarımız var. Gayet şekil bir araba.
Oturuş pozisyonu falan da güzel. Allah nasip ederse böyle bir şey alırız ama şu ekranı hiç beğenmedim yani, çok yakın. Bayağı yakın duruyor bize doğru. Şimdi size bu arabanın başarabilirsek kaputunu da göstereyim. Bu arada hanımefendi de geldi, söyledi video çekebilirsiniz diye. Bu da ayrı bir şey. Bu arabanın bilgilerini bakmak lazım. Bu araba dört yüz altmış beş beygir üç litre motorlu. Makine, makine sağlam yani. Şekil duruyor. Buna bir TikTok videosunu ayrı yaparız. Çok şekil bir araba. Cidden. Motoru vesaire de Türkiye'ye götürür ama tabii Türkiye'deki benzinler o kadar kaliteli değil. Bu arabanın motorunu indirebiliriz. Jantlar falan da güzel. Bu araba güzel oldu ya, bu arabayı bulmamız. Ama koskoca araba yapıyorsunuz, benzin kapağı buradan açılıyor. O da bir tuhaf ikilem. Egzozlar falan da bu şekilde. Yani üç serisi var. Bu da Alpine B üç olması lazım. Bu da kitli ama fiyatını göstereyim direkt size. Bu da yüz on sekiz bin euro. Station Wagon. Bence bunun arkası daha güzel dört serisine göre. Koltuklar da renkli. Artık kararınızı siz verin. Bu da böyle. Dostlar, çekebileceğim kadar araba çektim. Son olarak size şöyle bir M ikiyi göstereyim. Tam bir drift makinesi. Onun dışında bu videoyu da böyle de bitireceğim. Bu arabanın içinde videoyu bitireceğim sizin için. Dostlar, bu videonun da böylece sonuna geldik. Son olarak M ikinin içindeyiz. Bu araba da harbi güzel araba. Yani daha fazla video için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.